Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda VİOP indikatörü ile gram altın kontratı üzerinde bir örnek trading stratejisinde göstereceğim. Şimdi stratejiye geçmeden önce doğru yerde çalıştığımıza emin olalım. Gram altını X A U T R Y olarak TradingView'da aratabilirsiniz. Bunu arattığınızda burada Futures yazan kısmına, BIST gram altına bakıyoruz. Çünkü biz bunu V I O P'da, e, işleme girip çıkacağız. Bu gram altını alıp satacağız. O yüzden kontratını daha doğrusu alıp satacağız. Spot gram altınla karıştırmayalım. Bu önemli duyuruyu yaptıktan sonra, e, şu şekilde ayarlardan on beş dakikalığı seçtim. Sebebini anlatacağım. Performans özetine şöyle bakacak olursak, e, şu şekilde karlılık bizim için çok önemli. Aylık, e, bazda pozisyon açıp kapıyoruz. Detaylarını bahsedeceğim. Yaklaşık, e, yüzde altmış altı trade'ler karlı kapanmış ve, e, kayıp kazanç katsayısı üç kırk dört, yani kaybederken bir, kazanırken üç katını, e, kazı, üç buçuk katına yakın kazanmış oluyoruz. Ortalamada aylık bazda gerçekleştiği için bu işlemler yüzde üç nokta dört gibi bir karlılık elde etmişiz. Buradaki güzel taraf tabii V I O P'da işlem yaptığımız için, e, teminatımız dolar olarak yatırabiliyoruz. Bu sebeple buradaki karları dolar bazında düşünebilirsiniz. Çünkü, e, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Gram altın pozisyonu açmak için V I O P'da pozisyon büyüklüğünün sadece yüzde onuna yakın, e, bir tekabül ediyor. E, pozisyon büyüklüğünün yüzde onuna yakınını Türk lirası, kalan kısmını yüzde doksanında, e, dolar cinsinden, e, teminat koyabiliyorsunuz. Bunu da belirtmek istedim. Yalnız şeyle karıştırmayalım. Yani, e, gerekli olan teminatın. Çünkü atıyorum bin beş yüz liraysa bir kontratın, e, büyüklüğü. Bunun için gerekli olan kontrat, e, bedeli üç yüz T L. Bu üç yüz T L'nin de işte mesela yüz elli T L'sini yatırmış oluyoruz. E, Türk lirası. bin beş yüz T L'de yüz elli T L oluyor. Yoksa pozisyon açmak için, e, yani genel olarak tüm pozisyon miktarının, gerekli olan teminat miktarının daha doğrusu, e, yarısı Türk lirası olmak zorunda. Gerekli teminat. Pozisyon büyüklüğünün değil yani. Pozisyon için gerekli olan teminat miktarının yarısı T L olması zorunlu. Kural, Takasbank kuralları gereği. Şimdi bunları da detaylı, e, önemli kısımları belirttikten sonra şöyle bir gelecek olursak nereden başlamış işlemler?
iki bin yirmi bir Mart'ta başlamış. Şimdi nereden ulaşıyoruz bu stratejiyi, nasıl uyguladık, nasıl kurguladık? Şöyle bir bakalım. Burada indikatörümüze geliyoruz. VİOP bölümünde ayarlarımızı da şu şekilde hızlıca göstermem gerekirse. Burada, e, şu kategoriyi bulacağız. Base Date Time, yani belli tarihe göre ve dayanak varlığa göre yapılan işlemler. Buradan Futures'u, e, kısmına geldikten sonra buradan Entry Day, yani giriş tarihimiz her ayın biri şeklinde, aylık bazda bu. Çıkış tarihimiz ise en geç, eğer bir hedeflediğimiz kar gerçekleşmezse ay sonu kapat diyoruz buraya. E, bu en fazla ay işte otuzu, yirmi dokuzu, otuz biri kaç, e, çekiyorsa ay sonu VİOP ona göre, e, kapatıyor. Burada da entry date'de, yani her ayın birinde başlangıç tarihinde giriyor pozisyona ve burada Türkçeleri var. Merak etmeyin, yani her birinin detaylı olarak açıklıyoruz, yazdık. Giriş tarihinde giriyor, açıyor pozisyonu. En geç kar hedefi gerçekleşmezse de ay sonunda kapat-, kapatıyor. Siz kar hedefi koymak zorunda de-, e, zorunda değilsiniz. Ve bu indikatörü de ücretsiz bir şekilde denemek için aşağıdaki uzmandata nokta com linkinden ulaşabilirsiniz. Burada, e, planlanan profit, yani kar, planladığımız kar ne? yüzde on yedi. Buradaki amaç en aşağıda bir kar, kar belirlemiyoruz. Bunun sebebi, e, VİOP'a özel olduğu için, yani, e, pozisyonu kar edene kadar tut demiyoruz burada. Ancak ve ancak ay sonuna, e, vade sonuna kadar, her ayın sonuna kadar tut demeye çalışıyoruz. Eğer, eğer ay sonuna kadar belirlediğim işte yüzde on, yüzde yirmi, yüzde on beş kar gerçekleşmezse pozisyonu kapat diyoruz. Farkı bu. En aşağıdaki şuradaki take profit'ten farkı bu. Buraya girmiyoruz çünkü buraya girersek eğer buradaki, e, ana take profit, buraya işte yüzde on, yirmine girersek pozisyon ne zaman yüzde yirmi kar alırsa o zamana kadar tutar elinde. Yani sonsuza kadar tutar. Biz onu istemiyoruz. Pozisyonda girip çıkacağız aylık. Çünkü, e, daha önceki videolarımda da VİOP'ta işte vade, e, süresine göre aylık işlemlerin önemini, detaylarını anlatmıştım. Şimdi kar yüzde on yedi. Bu tabii yüzde on yediye nereden geldik? Deneye yanıla, e, baka baka en optimal sonuç geçmişe dönerek, iki bin yirmi bire dönerek, e, iki bin yirmi birden itibaren daha doğrusu baktığımızda en iyi sonucu verdiği için, e, baktık. Normalde bunu anlamanız için tek tek her bir tarihte her ayın, e, takip etmeniz gerekiyor. O da çok zor. Siz burada tabii, e, bu kar miktarlarını değiştirebilirsiniz. İşte borsa bunlar, e, varsayılan olarak geliyor. Borsa açılış tarihi, Borsa İstanbul'un dokuz kırk beş, kapanış tarihi işte on sekiz E, burada siz işlem yaptığınız piyasaya göre bunları değiştirebilirsiniz. Ve bu kadar ayarlar. Şöyle işlemlere bakacak olursak, örnek işlemlere nasıl olmuş? Sondan başlayalım. Yani en güncelden pardon. Burada Haziran ayı e, tabii oldu ve bitti. yüzde on yedi kar hedeflediğimiz gerçekleşmiş. Direkt ayın birinde başlamış Haziran'da ve karımız da yirmi altısında gerçekleşmiş. Nasıl olmuş? Burada girmiş pozisyona ve çıkış yaptığı, e, kısımsa burada da çıkış yapmış pozisyondan karlı bir şekilde ayın yirmi altısında. Bu bu şekilde. Mesela Haziran ayı iki bin yirmi üçte kar elde etmiş yüzde on yedi. E hep kar mı diyeceksiniz? Tabii ki hayır. Mayıs'ta da bakalım. Mayıs'ta mesela iki Mayıs'ta girmiş. Niye bir Mayıs değil? Çünkü borsa eğer birinde hafta sonuna denk geliyorsa, tatile denk geliyorsa, kapalıysa bir sonraki gün bakıyor sistem, indikatör otomatik olarak. Ayın ikisi ne tekabül ediyormuş? İkisinde girmiş iki Mayıs iki bin yirmi üçte ve hedeflediğimiz kar gerçekleşmediği için ay sonu yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üçte kapatmış. Ne kadarlık bir zararla kapatmış? yüzde beşe yakın, yüzde dört nokta dokuz bir zararla kapatmış. Şimdi yine Nisan'da da bakacak olursanız üç Nisan'da girmiş pozisyona. Demek ki ayın biri ikisi tatildi hafta sonundan dolayı. Ve borsa açık değildi. üç Nisan iki bin yirmi dörtte girmiş. Hedeflediğimiz yüzde on yedi kar gerçekleşmediği için yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte kapatmış pozisyonu ve yaklaşık yüzde on iki nokta üç kar elde etmiş. Yani bu şekilde gidiyor. Siz de ge-, geriye dönük bakabilirsiniz bu verilere. Ee, bu şekilde detaylı kendiniz de bakın. Yani burada belirlediğimiz kar hedefleri gerçekleştiğinde, gerçekleşmediğin, e, gerçekleştiğinde direkt otomatik kapatıyor. on beş dakika seçmemizin sebebi on beşer dakikalık aralıklarda zaten hedeflediğimiz kar gelince bize alarm geldiği için o yüzden daha kısa periyotta hemen, e, alarmı alıp hedeflediğimiz kar, yani siz bunu alarm da değil, e, girmek zorunda değilsiniz zaten ayın birinde girdiğinizde yüzde on yedi karı, e, yazıp bıraktığınızda otomatik olarak zaten borsa bunu, e, satacak. Takip etmenize alarma gerek yok yani. Biz burada backtest için yazmak zorundayız tabii. E, daha sağlıklı bir sonuç çıkması için. E, bu şekilde geriye dönük Karları, zararları görüyorsunuz. Siz burada farklı stratejiler de yapabilirsiniz tabii. Yani bunu yatırım tavsiyesi olarak göstermiyorum. Ee, kesinlikle bir örnek işlem olarak e, gösteriyorum. Siz kendi e, analizlerinize göre farklı stratejilerde yapabilirsiniz. Örneğin burada maksimum alçalmalar var. Mesela yüzde sekiz düşmüş, dönmüş e, yukarı. Atıyorum yüzde sekize bir daha alım, yüzde on altına bir daha alım yapıp e, ortalamayı düşürüp pozisyonu sürekli açık tutabilirsiniz. Farklı farklı stratejiler de yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Bu sadece örnek amaçlı. E, bu şekilde geçmişe dönük e, baktığımızda görüyorsunuz. Zararlı olduğu zamanlarda da ay başında girip ay sonuna kadar tutuyor. Zarar neyse kabullenip ay sonunda pozisyonu kapatıyor. Ama yani bazen de hiç kar etmemiş küçücük karlar, zararlar e, ya da istediğimiz hedef olmasa da yine de pozisyonu ay sonu güzel bir karla kapatmış, yüzde on iki buçuk. Burada da mesela pozisyona girmiş sıfır bir on bir iki bin yirmi birde e, hedeflediğimiz kar direkt on sekiz gün sonra ayın on sekizinde on sekiz on bir iki bin yirmi birde gerçekleşmiş, kapatmış, hızlıca gerçekleşmiş. Burada da hızlı bir şekilde gerçekleşmiş, ayın on yedisinde ay, ay sonuna kadar beklemesine gerek kalmamış. Gerçekleşince karı alıp kaçıyor. Gerçekleşmez, gerçekleşmezse de ay sonuna kadar pozisyonu tutup ay sonu pozisyonu kapatıyor. Siz bunu hisse senetlerinde de yapabilirsiniz. Ee, bu şekilde teminat konusuna değinmiştim. Yani, e, gerekli olan teminatın yarısını T L yatırıp kalanını dolar tutabilirsiniz ki bu da pozisyon büyüklüğünün yaklaşık yüzde onuna tekabül ediyor maksimum, e, pozisyon büyüklüğü açısından bakacak olursak. Yani büyük bir bölümünü açtığınız pozisyonun dolar tutup küçük bir bölümünü T L tutup, e, koyarak pozisyonu sürdürebiliyorsunuz. E, bunun güncel değerlerine bakmayı da gösterdim. Zaten aracı kurumda da size uyarı de, e, olarak gelir. Yalnız gram altında kontratında bilmenizi istediğim şöyle bir şey var. Önemli bir konu var. VİOP'ta e, bu kontratları alıp sattığınızda kar ederseniz yüzde on ettiğiniz kontratlardan kesiliyor. Ama şöyle düşünmeyin. Kar ettim, zarar edersem ne olur? Zarar ettiniz diyelim aynı miktar. Bu sefer o ettiğiniz kar geri hesabınıza e, yatırılıyor. Üçer aylık periyotlar şeklinde gerçekleşiyor. Böylelikle net karın aslında yüzde onunu ödemiş oluyorsunuz. Eğer zarar ederseniz ettiğiniz karlar size e, geri iade edilerek o şekilde üç ayda bir e, vergilendirmesi var ve otomatik sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Bunları da söyledikten sonra e, bu şekilde tekrardan VİOP'ta e, örnek gram altın kontratı, gram altın T L kontratı üzerinden işlem yapmayı gösterdik. Spot, alt, e, spot gram altınla bankadan ya da e, kuyumcudan aldığımızda karıştırmayalım. Siz bir gram altın aldığınızda Türk lirasıyla alıyorsunuz ve bunu aldığınızda normal altın olarak tutuyorsunuz. Fakat sattığınızda yine T L'ye dönüşüyor o değer. Yine o T L'yi e, beklettiğinizde ana paranız T L'de kaldığı için e, değer kaybına uğrayabiliyor. Buradaki olay T L koymuyoruz kesinlikle, dolar, e, yani örnek açısından tabii ki siz koyabilirsiniz VİOP teminatını, büyük bir bölümünü opsiyonel olarak dolar yatırıp bu yatırdığınız dolar teminatına karşılık pozisyon açıp kapıyorsunuz ve pozisyon açıp kapadığınızda ana paranız yine yatırdığınız dolar olarak korunuyor. Sadece küçük bir kısmı T L olarak kalmış oluyor. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz ya da aklınıza takılan başka konular varsa bununla alakalı, VİOP'ta işlem açmayla alakalı aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Zaten kapsamlı VİOP eğitimimiz devam ediyor. Bu şekilde örnek işlemlerle VİOP indikatöründe kullanarak geriye dönük testler yapıp maksimum sonuçları nasıl alabiliriz? Oradaki karlılıklarla oynayarak ben videoda gösterdim, yüzde on yedi yazdığımızda optimum sonuç geldi. Ben bunu bilemezdim normal şartlarda, tek tek kontrol etmem de imkansız. Ee, tabii ki güncel olarak da değişir. O yüzden dinamik olarak bakıp optimum e, backtest sonuçlarına göre kendi e, stratejinizi, trading stratejinizi kurgulayabilirsiniz. Dediğim gibi burada gösterilenler tamamen örnek amaçlı, yatırım tavsiyesi değildir. Ee, umarım video e, yararlı olmuştur. Bir sonraki VİOP eğitim serimizde görüşmek üzere. E, başarılı trade'ler.